Bir dakika dinler misiniz lütfen? Bu ürün ciddi yanıklara neden olur. Göz ve cilt temasından sakınınız. Cilt ile teması halinde bulaşan giysiyi hemen çıkartın. Bol miktarda suyla hemen yıkayın. Uygun koruyucu giysi, koruyucu eldiven, gözlük ve maske kullanın. Kaza halinde veya kendinizi iyi hissetmiyorsanız hemen bir doktora başvurun. Bu lavabo açıcı. Bu da tıkanan lavabolarınızı basit fiziksel önlemler yerine ağır kimyasallarla açmaya çalışırsanız inanın hem kendinizi hem de ev halkını zehirlemiş olacaksınız. Lavabo açıcılarının iş görmediği durumlar da söz konusu olabilir. İşte o zaman bizim muhteşem ikili karbonat ve sirke devreye girsin. Bir çay bardağı karbonat üzerine bir su bardağı sirke katarak lavaboya dökün. Lavabonuzun hemen açıldığını göreceksiniz. Hem bu sayede lavabodan kaynaklanan pis kokulardan da kurtulacaksınız. İşte bu kadar basit.